Akciğerin su toplama nedenleri çok çeşitli. Ülkemiz için düşünecek olursak öncelikle tüberküloz hastalıklarında su topladığını görürüz gençlerde, ama yaşlılarda, ileri yaşlarda daha çok malignite dediğimiz akciğer kanserine bağlı ve diğer kanserlerinde akciğer metastazları, ama bunun yanı sıra akciğer dışında da en fazla su toplama nedeni olarak da kalp yetmezliğini görüyoruz. Hastalar en çok aslında nefes darlığı şikayetiyle ve sıvı toplanmasının da başladığı dönemlerde göğüs ağrısı şikayetiyle geliyorlar. Bu nefes darlığı da aslında biriken sıvının miktarına bağlı olarak da giderek artıyor. Ama ilk şikayetleri genellikle göğüs ağrısı olur ve giderek de artan bir nefes darlığı olur. İlk başta e, sıvı toplamasını gördüğümüz, akciğerinde sıvı olduğunu bildiğimiz hastamızda torasentez dediğimiz akciğerlerinde kaburgaların arasından bir enjektörle sıvıyı alıyoruz, tahlile gönderiyoruz. Buradaki aşama ilk aşamamız bizim oluyor ve burada akciğer hastalıklarına mı bağlı yoksa kalp hastalıklarına mı bağlı e, bunun araştırmasını yapıyoruz. Eğer kalp hastalıkları ya da bazen daha fazla kalp hastalıklarını gördüğümüz için söylüyorum ama bunun yanı sıra bir böbrek yetmezliğinde ya da bir karaciğer yetmezliğinde de akciğerlerde sıvı toplanması olabilir. İlk etapta bunun hangi nedenle kaynaklandığını öğrendikten sonra bunu yaptığımız bir takım biyokimyasal testlerimiz var. Analizlerini yaptıktan sonra bunu elde ediyoruz ve daha sonrasında eğer akciğer kökenli olduğunu düşünüyorsak buna yönelik bir takım tetkikler yapıyoruz. Ee, dediğim gibi bir tüberküloz hastalığı veyahut da işte bir kanser hastalığı ise ona yönelik olarak da patoloji testlerimiz var ya da işte ona yönelik yaptığımız bir takım özel testlerimiz var. Ve biz bu testler neticesinde hastalığımıza tanı koyuyoruz. İlk etapta dediğim gibi bir torasentez dediğimiz akciğerlerin içerisinden sıvı alma, bir toraks tomografisi yani bilgisayarlı tomografi çekimleri ve bunların neticesinde eğer gerekiyorsa hastalarımıza daha ileri tetkikler yapmaktayız. Hastanın eğer ki etiyolojisi yani hastalığının nedenini biliyorsak tedavi süreleri de buna göre değişecektir. Eğer ki bir enfeksiyona bağlı bir e, sıvı toplanması varsa antibiyotik tedavisiyle kısa sürede gerilerken e, bir kanser hastasında bu tedavide e, bazen de yüz güldürücü olmayabilir, tekrar edebilir bu sıvılar e, ya da bir eğer ki e, kalp yetmezliğine bağlıysa hastaya idrar söktürücüler verilerek hastanın tamamıyla sıvının gerilemesi sağlanabilir. Yani tamamen altta yatan hastalıklara bağlıdır tedavi sürecimiz ve tedaviye olan e, yanıtımız.
Nefes darlığı arttıkça, daha doğrusu miktarı, sıvının miktarı arttıkça nefes darlığı da artar ve bu sıvı eğer ki bir akciğerin tamamını kaplıyorsa hasta için tehlikeli olabilir. Nefes darlığında artış solunum yetmezliğine de hastayı sokabilir. Tabii ki tehlikeli olur bu durumda. Sıvı toplamasının nedenlerini biliyorsak tedavisini de ona göre yaparız. Sıvı toplamasının nedenini bilmiyorsak tedavi yapamazsınız. Bu nedenle de E, tedavini yapabilmesi için de sıvı toplamanın nedenlerini biz araştırıyoruz ve özellikle de dediğim gibi en sık gördüğümüz kalp yetmezliği, kalp yetmezliğinin dışında da akciğer hastalıklarında enfeksiyonlar, tüberküloz, kanser hastalıkları olabilir ve biz bu tedavide de bu altta yatan nedeni bulduktan sonra tedavisini yapabiliyoruz.